Baş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Rojava devriminin 12. yıl dönümü kutlanıyor. Rojava'nın özgürleşmesi yolunda hayatını kaybetmiş, bu uğurda bedel ödemiş herkesi saygıyla anıyorum. Rojava'nın özgürleşmesinin 12. yıl dönümü nedeniyle Rojava Özerk Yönetiminden, PYD'den, Suriye Milli Demokratik Meclisi'nden, SDG'den, YPG'den, Rojava'daki kurumlardan önemli açıklamalar geldi. Aynı şekilde çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Yürüyüşler, mitingler, konferanslar, seminerler yapılıyor, sergiler açılıyor. Rojava 12. yıla ulaşmış olmanın haklı gururunu yaşıyor ve dolayısıyla bu gururu da onunla paylaşıyoruz. Yine Kürt partilerinden de, Kürt çatı örgütlerinden de, KCK'den de, Kürdistan Ulusal Kongresi, KNK'den de, Kongre Gel'den de hem Rojava devrimini kutlayan hem de siyasal süreçleri açıklamaya çalışan bir takım mesajlar yayınlandı. Onlar da önemliydi. Diasporadan da, Kürt şahsiyetlerinden de, sanatçılarından da, sosyal medya üzerinden de Rojava devrimini kutlamaya dönük bir takım etkinlikler, açıklamalar sürüyor. Rojava devriminin 12. yıl dönümü nedeniyle SDG Genel Komutanı Mazlum Kobani de bir açıklama yaptı. Mazlum Kobani aslında Rojava devrimiyle, Rojava'nın özgürleşmesiyle özdeşleşmiş sembol bir isim. <clears throat> Dolayısıyla onun vereceği mesajlar da önemliydi. Öyle de oldu. Mazlum Kobani hem içeriye hem dışarıya sorunun muhataplarına önemli mesajlar gönderdi. Bir video mesaj yayınladı SDG'nin internet sitesinde. Mazlum Kobani şöyle diyor, aslında diyor iç savaş başladığında Suriye iç savaşı, kimse bizi kale almıyor, ciddiye almıyor, kimse görmek istemiyordu. Ancak aradan geçen bu 12 yıllık süreç içerisinde ağır bedeller de ödedik. Fakat artık bugün kimsenin görmezden gelemeyeceği bir muhatap haline de geldik. Rojava devriminin en büyük başarısı budur diyor. Kimse bizi ciddiye almıyordu. Bütün hesaplar bizim dışımızda yapılıyordu. Ama biz bu hesapların hepsini tek tek bozduk. Bir özne, bir irade haline geldik. Şimdi Suriye krizine bir çözüm aramak durumunda olan herkes bizi dikkate almak zorunda, bizimle görüşmek zorunda, bizim taleplerimizi müzakere etmek zorunda. Bizim en büyük başarımız budur diyor. Kürtlerin öncülüğünde Kuzeydoğu halklarının bir irade, bir muhatap haline geldiğini söylüyor ve elbette bu uğurda ödenen bedellere de dikkat çekiyor. <clears throat> Mazlum Kobani diyor ki aradan geçen bu 12 yıllık süreç içerisinde birçok güç bize düşmanlık etti, bizimle çatıştı ama hepsi de kaybettiler. Şimdi Türkiye'nin de aralarında olduğu Rojava karşıtı bütün güçler gün gelecek bu siyasetlerini değiştirmek zorunda da kalacaklar. Buradayız, 100 bin kişilik bir gücümüz var. Kimse için tehdit değiliz, kimseyi tehdit etmiyoruz, kimseye saldırmıyoruz. Ancak kendi varlığımızı, kendi coğrafyamızı, kendi taleplerimizi korumakta da kararlıyız. Herkes emin olsun ve herkes gönlü rahat bir şekilde duysun ki biz bu konuda ısrarlıyız ve kendimizi de devrimimizi de koruyacağız diyor. Mazlum Kobani Suriye krizine bir siyasal çözüm bulunmasının zamanı geldiğini de söylüyor. Bu sorunun artık savaşla, şiddetle çözülmeyeceği ortada diyor. Dolayısıyla Suriye krizinin siyasal yöntemlerle, diyalogla, müzakereyle çözülmesi gerektiğini söylüyor ve diyor ki biz burada hazırız. Türkiye'de dahil, Türkiye'nin de altını özellikle çiziyor, diyor Türkiye ile dahil herkesle görüşmeye, müzakere etmeye hazırız diyor. Diyalog ve müzakere çağrısı yapıyor. Suriye'nin birliğinin kendileri için de çok önemli olduğunu söylüyor ve bu konuda hassas olduklarını geçmişten bugüne duyarlı ve dikkatli bir politika izlediklerini söylüyor. Aradan geçen 12 yıl içerisinde Suriye'nin birliğini, bütünlüğünü parçalayacak, Suriye'yi bölecek girişimlerden kaçındıklarını da mesajını veriyor. Ancak diyor ki, Suriye'nin birliği bizim haklarımız pahasına olamaz. Haklarımızdan vazgeçerek Suriye'nin birliğini koruyamayız. Suriye'nin birliği için Kürtlerin ve Kürtlerle birlikte kader birliği etmiş Arapların, Ermenilerin, Asuri Süryanilerin temel haklarının verilmesi ve anayasal güvence altına alınması gerektiğini söylüyor. Dediğim gibi önemli mesajlardı. Suriye konusunda, çözüm konusunda SDG'nin Rojava Özerk Yönetimi'nin ciddiye alınması gereken, kale alınması gereken bir güç olduğunun altını özellikle defaatle birkaç kez çiziyor ve biz olmadan çözüm olmaz diyor. 12. yıl kutlamaları hem diasporada hem Rojava'da hem Kürdistan'ın dört parçasında devam ediyor. Birkaç gün daha süreceği anlaşılıyor. Dediğim gibi Rojava 12. yılının haklı gururunu yaşıyor ve biz bu gururu onunla paylaşmayı sürdürüyoruz. Suriye ile ilgili bir önemli gelişme daha var. Biliyorsunuz uzunca bir süredir Esad Erdoğan görüşmesi tartışılıyor. Suriye-Türkiye ilişkileri yeni dönemde Rusya'nın da teşvikiyle Bir müzakere sürecine, bir görüşme sürecine itilsin, orada bir sonuç elde edilsin diye baskılanıyor. Türkiye'den bu konuda bir takım açıklamalar geldi. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan birkaç kez peş peşe Esad'a çağrılar yaptı. Erdoğan önceki günde Orta Doğu'da küresel bir hesaplaşma var, yeni dengeler inşa ediliyor. Dolayısıyla biz bu süreçte sıkılı yumruklarımızı açmalıyız, elimizi uzatmalıyız dedi. Esad'a yeni bir mesaj gönderdi. Erdoğan ortağı Bahçeli de zaten birkaç hafta önce bir açıklama yapmış. Esad'la anlaşalım, terör örgütlerine karşı birlikte mücadele edelim diye bir çağrı yapmıştı. Dışişleri Bakanlığı'ndan Suriye'nin bir açıklama gelmişti. Suriyeliler kendi gazetelerinde konuyla ilgili bir takım açıklamalarda bulunmuşlardı ama ilk kez Esad geçen gün kameraların karşısına geçti. Erdoğan'a bir cevap verdi. Suriye'de bir seçim vardı. Esad'ın kontrol altında tuttuğu bölgelerde, rejim bölgelerinde bir seçim yapıldı. Seçime katılım da çok düşük oldu. %38 dolayında. Elbette Baas Partisi, yani Esad'ın partisi kazandı beklendiği gibi. Çünkü demokratik adil bir seçim yok. Evet, seçim meselesi bir yana ama Esad oyunu kullandıktan sonra kameraların karşısına geçti ve dedi ki İsrail dışındaki ülkelerle ilişkilerimizi geliştirmek, iyileştirmek istiyoruz. Bu konuda biz de hazırız. Bu yönlü çabaları da <clears throat> olumlu buluyoruz, destekliyoruz dedi. Ancak dedi ki görüşmelerin içeriği, gündemi bizim için önemlidir. Bu gündemde çekilme meselesi de, Türkiye'nin terör örgütlerine verdiği destek meselesi de yer almalıdır. Yani bu iki konu gündeme gelmelidir dedi. Bu iki konu gündeme gelmediği zaman yapılacak müzakerelerden, yapılacak görüşmelerden bir sonuç çıkmaz. <clears throat> Esad açıkça şunu söyledi. Çekilmeyi kabul edin, teröre verdiğiniz desteği kesin, oturup konuşalım. Ve Esad dedi ki bu iki konuda şimdiye kadar Türk yetkililerden herhangi bir açıklama duymadık. Yani Türkiye çekilme konusunu hiç konuşmuyor. Terör örgütlerine, oradaki Suriye Milli Ordusu'na ve cihadist güçlere verdiği destek konusunda herhangi bir şey söylemiyor dedi. Biz duymadık. Dolayısıyla sonuçsuz kalır bu görüşmeler ama görüşmelerin sürdürülmesinden de yana olduğunu mesajını verdi. Zaten öyle anlaşılıyor ki Dışişleri Bakanları bünyesinde yakında bir görüşmede yapılacak. Fakat Esad'ın bu açıklamalarından sonra Türkiye'de önemli bir gelişme oldu. MHP lideri Bahçeli, Esad'la görüşelim, Esad'la anlaşalım diyen Bahçeli bu sefer Esad muhaliflerini Esad'ın terör örgütü olarak nitelendirdiği Suriye Milli Ordusu komutanlarını Ankara'da ağırladı. Onlarla bir fotoğraf verdi. Onlar Bahçeli'nin yanından çıktıktan sonra Bahçeli'nin yakın arkadaşı işbirliği yaptığı suç örgütü lideri Alaaddin Çakıcı'nın yatına gittiler. Birlikte bir de kamalı fotoğraf verdiler.
Şimdi Türkiye'deki bazı siyasal gözlemciler, bazı yorumcular Bahçeli'nin Suriye Milli Ordusu komutanlarını, yani bu cihadist çetelerin reislerini Ankara'da ağırlamasını Erdoğan'a bir meydan okuma olarak değerlendirdiler. İşte Erdoğan Esad'la görüşmeye çok istekli, gayret sarf ediyor, bir çözüm üretme peşinde koşuyor ama Bahçeli sabote ediyor. Erdoğan'ın yoluna taş döşüyor dediler. Bunun iç siyasetle bir takım sonuçları olabileceği mesajını verdiler. Anlamsız yorumlardı. Benim anlayabildiğim kadarıyla Bahçeli Erdoğan'a değil Esad'a mesaj verdi. Seninle anlaşmak istiyoruz, seninle konuşmak istiyoruz ama sen bu çekilme konusunu ve bu güçlere verdiğimiz destek konusunu dayatırsan biz de bunlarla işbirliği yapmaya devam ederiz. Zaten Misak-ı Milli gibi bir stratejimiz var. Onu da Bahçeli kendisi bundan birkaç ay önce açıklamıştı. Zamanı geldiğinde Misak-ı Milli hayata geçecek, güncellenecektir demişti. Dolayısıyla Esad'a çekilme baskısı yaparsak biz bu terör örgütleriyle yakın işbirliğini sürdürürüz mesajıydı. Erdoğan'a değil, Esad'a mesaj gönderdi. Ve öyle anlaşılıyor ki Erdoğan'ın da devletin de bir yandan Esad'la Rusya'nın baskısıyla da olsa görüşme, dediğim gibi arada çok ağır sorunlar var. Bunların çözümü de kolay görünmüyor ama bir görüşme talebi, bir görüşme siyaseti izleniyor ama Türkiye oralardan çekilmek istemediği için, işgal ettiği bölgeleri ilhak etmek istediği için Esad'ın bu çekilme restine ya da Esad'ın bu çekilme ısrarına Ankara'dan yine o Esad'ın terör örgütü olarak gördüğü cihadist çetelerin reisleriyle bir fotoğraf vererek karşılık veriyorlar. İleride başka adımlar da atabilirler. Yani dediğim gibi zaten Suriye-Türkiye ilişkilerinin çözümü çok kolay değil. Böyle bölgedeki gelişmeler, Irak ve Suriye'nin ne olacağı da çok belli değil. Yakınlaşan İran operasyonu, bütün saatler zaten Amerikan seçimlerine ayarlı, her türlü hazırlık yapılıyor. Amerikalılar şimdi Suriye-Irak arasında İran milislerinin geçiş güzergahlarını kapatmak istiyorlar. Bunu SDG ile yapmak istediler. SDG İran'la çatışmayı doğru bulmadığı için haklı olarak bu projede yer almadı ama Amerikalıların da Arap güçleriyle orada yeni bir takım işlenmeleri var. Güç takviyeleri yapıyorlar. Yine yeni savaş uçakları, tanker uçakları bölgeye gönderildi. Savaş gemileri bölgede. Hizbullah'la ve Suriye'de İran yanlısı milislerle hesaplaşma kaçınılmaz olacak. Buna dönük hazırlıklar var. Dolayısıyla Türkiye bir yandan bunu gördüğü için Esad'la bir kontak, bir diyalog yaparken esas olarak da kendi işgal alanlarını genişletmek, misak-ı millisini geliştirmek için de alttan alta B planlarına uygun olarak da Yürüyüşünü sürdürüyor. Türkiye'nin Esad'la görüşmek, anlaşmak zorunda olduğu meseleler var. Göçmen meselesi Türkiye'yi çok zorluyor. Suriyeli mülteciler meselesi. Ancak Türkiye'de aklı başında olan herkes de Türkiye'deki Suriyelilerin tamamının geri dönebileceğine ihtimal de vermiyor. Türkiye'nin işgal bölgelerinden çekileceğine de ihtimal veren yok. Fakat işte Esad da bunun farkında. Herkes bir parça sıkıştı. Bölgedeki yeni denklem, Amerika'nın öncülük ettiği yeni dizayn herkesi bir parça kaygılandırdığı için de kendi çıkarlarını koruma, kendi mevzilerini korumak için birbiriyle diyaloğa, birbiriyle görüşmeye de mecbur ediyor. Süreç biraz da böyle gelişecek ancak bölgedeki hareketlilikten de, hazırlıklardan da, gidişattan da anlayabildiğimiz kadarıyla nihai bir çatışmaya, özellikle İran'la doğrudan bir çatışmaya doğru giden bir süreç var ki bugün Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken de bunun işaretini verdi. Amerikan Dışişleri Bakanı dedi ki İran'ın nükleer silah, atom bombası yapmasına çok az bir zaman kaldı. Bir ya da iki hafta içerisinde nükleer silah malzemesi üretebilir. Süreci çok yakından takip ediyoruz, dikkatle izliyoruz dedi Amerikan Dışişleri Bakanı. Bu da önemli. İran meselesinin gündemden düşmesine de izin vermiyorlar. İran tehdidini sürekli uluslararası toplumun önünde de tutuyorlar. Trump suikastında bile İran parmağı arandığına ilişkin Amerikan medyasında geniş haberler, yorumlar çıktı. Dediğim gibi bütün saatler Amerikan seçimlerine ayarlı. Trump'ın da geleceği şu anda kesin gibi görünüyor. Bir sürpriz gelişme olmaz. Trump'a yeni bir suikast düzenlenmez ya da Biden çekilip Amerikan seçmeninin desteğini alacak yeni bir aday çıkmaz ise ki o da çok zor görünüyor. Biden'a çekil baskısı giderek artıyor ama dün Beyaz Saray yine açıklama yaptı. Biden çekilmeyecek dedi. Zaman da daralıyor. Öyle anlaşılıyor ki bir seçim sonrası şiddetli bir türbülans Orta Doğu'da yaşanacak gibi görünüyor. Bugün Suruç katliamının da 9. yıl dönümü biliyorsunuz. Kobani'ye gitmek üzere, Kobani'deki çocuklara, savaş travması yaşayan çocuklara yardım etmek üzere yola çıkan ve Suruç ilçesinde mola veren gençlere, Sosyalist Gençlik Federasyonu öncülüğündeki gençlere IŞİD terör örgütü canlı bomba saldırısı düzenlemişti. Orada 33 genç hayatını kaybetmişti. 100'ün üzerinde insan da yaralanmıştı. Suruç katliamı davası önemliydi. 7 Haziran seçimleriyle ilgili de bir boyutu vardı. 7 Haziran seçimlerinden sonra 2015'te Türkiye'de devlet destekli bir Terör siyaseti, bir dehşet politikası izlenmişti. Önemli olan AKP'nin kaybettiği oyları geri getirmekti. Bunun için de terör kullanıldı. IŞİD terör örgütü desteklendi, yol verildi. Hem Diyarbakır saldırısı 5 Haziran, hem Suruç saldırısı 20 Temmuz, hem Ankara Gar 10 Ekim. Bütün bu saldırılarda aslında IŞİD terör örgütünün kullanıldığı, Türkiye'nin Güvenlik Güçleri İstihbarat Teşkilatı tarafından organize edildiği de anlaşıldı. Ancak bu davaların hiçbirinden de sonuç çıkmadı. Suruç katliamı davası da sonuçlandı. Orada bir kişiye 34 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi bir IŞİD'li teröriste. Diğer ikisi öldü denildi, bazıları bulunamadı dönüldü ama bunlara emri kim vermiş, bunları kim getirmiş, bunları orada kim kullanmış, bununla ilgili herhangi bir araştırmaya mahkeme izin vermedi. Aynı şekilde dönemin başbakanı, şimdiki Gelecek Parti'nin genel başkanı Ahmet Davutoğlu bir açıklama yapmıştı. Bu terör saldırılarıyla ilgili konuşursam yer yerinden oynar demişti. Suruç'ta çocuklarını kaybetmiş aileler, onların avukatları mahkemeden defalarca Ahmet Davutoğlu'nun dinlenmesini talep ettiler. Mahkeme bu talebi de reddetti. Yani bu katliam da Türkiye devlet destekli olduğu için bu katliam da karanlıkta bırakıldı. Bu katliamda da adaletin gerçekleşmesine Türkiye Cumhuriyeti Devleti izin vermedi. Dediğim gibi o gençler pırıl pırıl hayatının bağrındaki o gençler Kobani'ye gidiyorlardı. Oradaki çocuklara yardım etmek, Kobani halkıyla, Rojava devrimiyle dayanışmak için gidiyorlardı. Bugün onların katledilmesinin de 9. yıl dönümü. Onları da saygıyla ve minnetle anmak gerekiyor. Onların düşlerinin yarım bırakılmaması için de Rojava'nın da, Kürtlerin de, bütün ezilenlerin de özgürlüğü için, insan onuruna yaraşır bir gelecekte yaşayabilmeleri için mücadeleye de devam etmek gerekiyor. Suruç katliamı bir devlet katliamıydı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Haziran ayından Kasım ayına kadar işlediği katliamlar aslında Türkiye'nin sadece 2015 yılı içerisinde <clears throat> işlediği insanlığa karşı suçlar kapsamına da giriyor. Hem Diyarbakır saldırısı, hem Suruç saldırısı, hem Ankara Gar saldırısı insanlığa karşı bir suç saldırısıydı. Dolayısıyla belki bir gün bunların da hesabı sorulur. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi bir akşam diliyorum.